Bugün umutsuzluğun umuda, yenilginin direnişe, hastalığın hayata dönüştüğü gün. 19 Mayıs 1919. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm gazi ve şehitlerimizi rahmetle ve saygıyla anıyorum. Bir de bu gece Kadir Gecesi, tüm İslam aleminin Kadir Gecesi mübarek olsun diyorum. Bugün swap haberleriyle dolarda düşüş gördük. Bunu birazdan değerlendireceğim. Önce swap nedir diye merak edenlere iki tane kurum elindeki dövizleri karşılıklı olarak değiştiriyorlar. Mesela bir kurumda dolar var, diğer kurumda Türk lirası var. Doların piyasadaki faizi ve TL'nin piyasadaki faizi üzerinden değiş tokuş yapılıyor. Örnek işte bir yıllık doların faizi %1 ise dolar alan taraf bir yıl sonra parayı karşı tarafa öderken %1 faiziyle geri ödüyor. TL alan tarafsa bir yıl sonra TL'nin piyasadaki faizi kadar parayı karşı tarafa ödüyor. Şöyle bir ekranımdan nerelere hareketin olabileceğini birlikte bakalım. Günlük grafik. Bu şu anda günlük grafik. Yaklaşık işte 9 gündür bir düşüş var. 7.27'yi gördükten sonra başlayan düşüş. Ve bugünkü swap haberiyle 6.75'e kadar da gördü. Burada haftalık grafiklerden bakacak olursak düşüşün ilk etapta 6.60, daha sonra 6.42'lere kadar düşebileceğini gösteriyor grafikler. İşlem yaparken bu değerlere dikkat edebilirsiniz. Şöyle bir düzeltme seviyelerinden de bakacak olursak, evet, bakın 6.59 şu anda 6.38'lere kadar geri çekilme noktaları gözüküyor. Bunu biraz daha uzatırsam daha net olur. 6.41, 6.63 gibi seviyeler görülme ihtimali var. Kısa vadede güç kaybettiğini görüyoruz doların. Bu anlaşma haberleri gelirse de bu düşüşün biraz daha sürebileceğini ve bu anlaşmalar sayesinde bir süre işlemlerin düşük devam edebileceğini düşünüyorum. Yani hemen çok hızlı şekilde dönüp tekrar yeni zirvelere gitmesini beklemiyorum.
Hatta bir sonraki büyük hareketin başlamadan önce 6.40'ların da altının üzerinde, yani altının altına bir daha inmesini düşünmüyorum ama 6'lara yakın bir seviyelere inme ihtimalini de göz önünde bulundurmak gerektiğini düşünüyorum. Yani kısacası bu süreçte dolar bir miktar daha gerileme potansiyeli gösteriyor. İşlemlerinizi yaparken anlattığım seviyeleri göz önüne alın. Bir kez daha söyleyecek olursam 6.62 ve 6.41 seviyeleri şu anda dikkat edilmesi gereken en yakın seviyeler. Bir sonraki destek seviyesi de 6.19 olarak gözüküyor. Bu üç noktayı bir kenara yazıp bunlara göre işlemlerinizi takip edebilirsiniz. Evet, bugünlük dolar yorumum böyle. Noktalara, belirttiğim değerlere dikkat ederek işlemlerinizi yaparsanız sizler için daha iyi sonuçlar verebilir. Doların kısa vadede çok hızlı bir şekilde tekrar yukarı dönmesini beklemiyorum. Yani uzun vadede dolar tutuyorsanız fiyatına zaten bakmazsınız. Ama kısa vadede alım satım yapıyorsanız, dolarda işlem yapıyorsanız verdiğim 6.62, 6.41, 6.20 gibi değerlere tekrar bakın. Yukarı döndüğünde ise 6.90'ı yukarı geçtiğinde ve 7.27'yi yukarı geçtiğinde diğer hareket başlamış diye düşünebiliriz ama şu an için bence erken. Evet, paranız sağlığınızı bozmasın diyorum. Hepinize bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.